Ayaklarını çekecek, tutacak ayaklarını.
Arkadaşlar bizim evde hummalı bir temizlik var.
Çek ayaklarını. Ayaklarını çeker misin?
Bakın benim iki tane yardımcım var.
Yutacak seni. Evet.
Fatih Selim'le babası bana bütün işlerde yardım etmeye söz verdiler.
Hadi bakalım al sen devam et. Evet.
Bebeğimiz doğduktan sonra işler çok zorlaştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fatih Selim evi süpürmeye yardım ediyor.
Güzel süpürüyor, düz git.
Bulaşıkları toplamaya yardım ediyor.
Hı, aferin.
Bütün ev işlerinde annesinin işini kolaylaştırmak için her şeyi yapıyor benim oğlum.
Evet, aferin sana.
Şimdi evi süpürüyor. Fatih Selim, bir dakika bir kapatır mısın? Sana bir şey söyleyeceğim. Çok daha işimizi kolaylaştıracak bir makine aldım.
Ne?
Biliyor musun? Şurada duruyor ya bir kutu var ya, onun içerisindeki makineyi bugün kuracağız. Bundan sonra siz de daha az
Yeni yardımcımız mı geldi?
Yeni yardımcımız var.
yorulacaksınız. Yeni yardımcımız.
O da ne?
Üçüncü kişi yardımcı oldu.
Aa, çekme beni.
O da bir kişi kadar başarılı, biliyor musun? Yani Roborock, Fatih Selim ve Fatih Selim'in babası.
Merak ettim ben şimdi.
3 kişi oldular artık.
Evet.
Bundan sonra daha az yorulacaksınız.
Çekiyorum babamı.
Aa, çekme beni, çekme beni, kurtarın beni.
<laughs> Bakın arkadaşlar, kutumuz burada. Hatta şurada bir tane daha kutu var bakın.
Hadi gel bakalım buraya.
Şunun içinde de aynı şu süpürgeden bir tane daha var. Biri Fatih Selim'in, biri babasının olacak.
Evet.
İki tane.
O gerçekten mi?
Evet, bunun içerisinde de Dyson var.
Ama Yavuz Emre yok mu?
Yavuz Emre'ye yok şu anda.
Ha.
O sadece izlemekle yetinecek.
Oh, bu benim. Bu benim.
Aa, yeni olanı Fatih Selim kullanacak babası.
Aa.
Sen eskiyle idare et.
Ama onun ışıkları çok güzeldi ya.
Hem de Fatih Selim, onun ucunda ışıklar var. Tozları gösteriyor, biliyor musun? Müthiş bir makina. Ama bugün onu açmayacağız.
Şu temiz şeye bakmak istiyorum yardımcıya, hadi.
Şunu açacağız. Şu yardımcıyı açacağız bugün.
Al bakalım.
Arkadaşlar biz iki tane daha yardımcı aldık kendimize.
Götür bakalım, götür.
<laughs> Çok işimiz zor bizim. İşlerimiz bitmek bilmiyor.
Koş.
Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Ben de makas alıp geleyim sana.
Evet, daha değil. Ben de süpüreceğim, bu da süpürecek. Yıldız ablam da süpürecek, sen de.
Kocaman bir... Evet, bayağı kalabalığız aslında ama yine de işleri yetiştiremiyoruz.
Evet, çünkü Yıldız ablam gitti.
Evet, Yıldız ablası Fatih Selim'in evine gitti. O yüzden biz şu anda yardımcısız kaldık. Bütün işler bize kaldı.
Yani kaç gün söyleyeyim mi?
Kaç gün?
5 ay.
5 ay boyunca yok, evet.
Evet. Açalım mı Fatih Selim?
Evet.
Arkadaşlar bakın şimdi bunun içerisinden çıkacak olan makineyle alakalı size ufak bir bilgi vereceğim.
Sen çek, ondan sonra ben yaparım.
Hem siliyor hem süpürüyor, biliyor musunuz?
Evet.
İki işi birden yapıyor. Çok güzel bir makine aldık. Bunu açacağız. Bundan sonra yorulmayacağız. Kendi kendine süpürecek, silecek evi Fatih Selim. Bu makinenin diğeriyle de üst katı süpürürüz.
Öbürü de açalım.
Öbür makineyle de mutfağı süpürürüz.
Evet.
Hep beraber çalışırız işte.
Bir tanesi alt katta kalacak, bir tanesi üst katta kalacak değil mi?
Of of of, makinamıza bakın arkadaşlar.
Açıyoruz.
Çok güzel bir makine aldık arkadaşlar.
Sen çek bakalım. Evet.
Yavaş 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 yavaş.
Evet, çıkarttık.
<laughs> Şu kadar küçücük bir makine bütün evi sizce nasıl temizleyecek?
Bakalım.
Dikkatli dikkatli açalım, tamam mı anneciğim?
Şimdi şurada kırmızı bant var, onu da çekelim bir dakika.
İçerisindeki parçalarını yavaşça çıkartıyoruz şimdi.
Bozmadan çıkaralım babacığım, dur.
Evet, kutuya zarar vermeyelim.
Nereye?
Kutusunu saklayalım, tamam mı? Depoya kaldırırız.
Bak. Belki lazım olur, olmayınca oraya koyarız.
Evet. Lazım olma ihtimalini düşünerek kutusunu saklayacağız.
Evet, şöyle açacağız babacığım. Şöyle açıyoruz annesi. Da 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 dam.
Açıyoruz.
Aa, zaten koruyucusu varmış.
Oo, o ne? Bu neymiş acaba? O nasıl bir şey?
Evet.
<gasps> Muhteşem görünüyor Fatih Selim.
Burada da aparatları var.
Önce poşetten çıkartalım. Sağını solunu güzelce bir kontrol edelim.
Tamam, açalım o zaman.
Acaba bir yerinde... Bir dakika anneciğim, bekle şimdi. Babanın elindekini bir kontrol edelim. Bir yerinde bir kırık var mı?
Arkadaşlar
Çizik var mı? Onları bir kontrol etmeliyiz, tamam mı?
ben de bunu açıyorum.
Bir dakika bekle diyorum işte o yüzden. İkisini beraber açmayalım. Bunu açalım önce. Bakın burada fırçalarını görüyorsunuz. Bir sürü fırçası var. Tekerlekleri var. Bununla mı süpürecek yerleri?
Evet.
Vay. <laughs>
Şununla da silecek.
Dur bir dakika. O da çekiyor babacığım.
Ahtapot gibi kolları var.
Dövücüsü de var bunun herhalde.
Evet, yerde bir tane bile toz bırakmıyormuş. Biliyor musun? Yusuf'larda varmış aynısından. Onlar çok memnun oldukları için bize de tavsiye ettiler.
Şöyle bir şey bu. Bunda haritalaması da var babacığım, biliyor musun? Evin haritasını çiziyor ve o haritaya göre gidip geliyor, biliyor musun?
Evet. Evin her yerini böyle güzelce aklına yazıyor.
Ben açıyorum.
Evet, bunu açtık.
Var mı bir yerinde bir problem? Hı? Yok değil mi?
Yok, şu anda yok.
Her yeri düzgün.
O kablosu.
Şu an kablosu.
Kablosu. Başka kutunun içinde başka bir şey var mı?
Onu da açalım. Bunda bir şey yok.
Ben de onu aldım.
Burada var bir şeyler. Evet, şunu da açalım bakalım burada ne var.
Şu kutunun içinde bir şeyler varmış. Bunun yerleri silmek için bir bezi olması lazım arkadaşlar.
Şöyle birisi var annesi.
He, şu poşetinden çıkartalım onu.
Burada bir şey daha var.
O da kitapçığıdır muhtemelen. Fatih Selim, bir de bir şey söyleyebilir miyim? Bu makine nasıl çalışıyor biliyor musun? Ben onu cep telefonumdan yönlendirebiliyorum. Yani biz dışarıdayken mesela gezmeye gittik. Onu dışarıdan telefonumuzla evi süpürmesi için ayarlayabiliyoruz.
Bana da ekleyin onu.
Sana da tabletine yükleyelim mi? Evimiz kirlendiğinde mesela ona diyoruz ki ayarlıyoruz. Şimdi mutfağı süpür diye ayarlıyoruz.
Temizle diyoruz, temizliyor ha.
Hemen gidiyor mutfağı süpürüyor.
Koruyucusunu açayım mı?
Açma açma, dur.
Açma.
Hiçbir zaman açmayalım.
Çizilmesin.
Açmayalım, çizilmesin, yeni kalsın.
Evet.
Buradan şarj ediyor arkadaşlar. Şarjı bittiğinde kendi kendine gidiyor, yuvasını buluyor ve karnını doyuruyor.
İki tane oldu bundan.
İki tane mi oldu? Ha, bir tane daha vardı bizde. Onu biz Akhisar'daki evimize götürmüştük ama o bu kadar akıllı değil.
O da Aksaray'daki evimizde.
Biraz yarım akıllı o.
O biraz akıllı, <laughs> yarım akıllı, güzel.
<laughs> Yarım akıllıydı o. O yüzden bu çok akıllısı şu anda.
Bu kabloyu da buraya takıyoruz. Şurada ev var.
Evet, şarj edecek ama şimdi bizim bu makinamızın biraz şarj etmesi gerekiyor. Şarj etmesi gerekiyor ki ona kurulum yaptıracağız. Nasıl yapması gerekiyor biliyor musun?
Nasıl?
Şarj ettikten sonra onu evin içerisine bırakacağız.
Programı yükleyeceğiz.
O kendi kendine böyle hani kediler evi tanımak için sürekli geziyorlar ya koklaya koklaya.
2-3 saat boyunca gezecekmiş.
O da bütün evin içerisini kendi kendine gezecekmiş.
Evet.
Ondan sonra hafızasına bizim evi güzelce kazıyacak.
Evet. Üst katı ne yapacağız? Üst katı mı kopyalayacağız?
<laughs> Üst katı bilmiyorum. İlk önce alt katı bir halledelim ondan sonra.
O zaman sen üst katı da bir tane alırsın şimdi.
Ay çok fena, işimiz zor bizim ya. Aa, öbür süpürgemiz var. Üst katı onunla süpüreceğiz ya.
Evet, benimki ışıklı Onunla süpürürüz.
Evet.
Evet.
Işıklıyla Fatih Selim üst katı süpürebilir. Şimdi şarja nereye takalım?
Nerede dursun bu?
Yavuz Emre emekliye emekliye gidip yakalayamayacağı bir yer.
Televizyonun altında dursun olur mu?
Orası olmaz. Bence bak, bizim burada hava temizleme makinamız var. Onun yanına mı koysak acaba?
Yok.
Arkadaşlar bizim bir de burada havayı temizleyen makinamız var.
Oraya gidiyor bazenleri.
Havadaki tozları vup diye çekiyor. Hiç toz
Evet.
Bu da temizliyor.
bırakmıyor. Evet, bu da temizliyor. Evin içerisindeki tüm tozları yakalıyor.
Yukarıdaki tozları.
Yukarıdaki tozları <laughs> yakalayamıyor. Üst kata da lazım bence. O yüzden bunu da onun yanına kardeş kardeş dursunlar, olur mu?
Evet ama bu geldikten sonra Fatih Selim de Yavuz Emre hiç hastalanmadılar biliyor musun?
Evet, Fatih Selim'le Yavuz Emre'ye çok iyi geldi bu makina. Şimdi hava temizleme makinamızın yanına kendi kendine süpüren makinamızı takacağız.
Arkadaşlar. Anne.
Efendim.
Bak bebek ama bazenleri oyuncağını kaçırınca buraya geliyor.
Onu işte hep yakalamalıyız, kontrol etmeliyiz.
Evet. Dikkat etmemiz lazım.
Buraya gelmemesi gerekiyor.
Bunu takıyoruz şimdi buraya.
Buraya takalım. Sonra makinamızı da buraya getirelim.
Şuraya koysak bunu altı.
Yok, şurada durabilir. Şurada dursun.
Şimdi burada dursun.
Orada dursun.
Peki.
Çünkü oldu
Sıkışmasın, evet.
Tamam.
Makinamızın yerini hazırladık arkadaşlar. Şarja takabiliriz. Hadi gel bakalım.
Kaç saat bekleyecek?
Bu evimizin hamarat kızı olsun mu?
Burada olsun.
Hamarat kız, şarj etmelisin, tamam mı?
Şarj başladı.
Şarj başladı mı?
Evet, ışıkları yanıp sönüyor.
Işıkları yanıp sönüyor. Güzelce şarj etsin.
Evi şuraya. Aa, evi şuraya mı?
Babacığım buradan haritalamasını yapıyor.
Ah, ses çıktı.
Evet. Ben şarj ediyorum, karnımı doyuruyorum diyor şu anda. Şarja, evet. Burada haritasıyla babacığım.
Şarjının dolduğunu nereden bileceğiz peki? Işığının yanıp yanıp sönmesi bitecek mi acaba?
Şurada mı? Şurada mı?
Evet.
Aa, şu ışık, bilmiyorum, içinde herhalde.
Şurada mı harita?
İşte orada gözler var babacığım, gözlerle görüyor.
Fatih Selim, şu ışık yanıp yanıp sönüyor ya. Bu ışığın yanıp sönmesi bittiğinde şarjı dolmuş demek olabilir belki.
Evet.
Sümeyye teyzenlere de bir soralım.
Gülşen programını yüklediğimiz zaman programda da gösterecek bize şarjın dolup dolmadığını.
Tamam. Şimdi makinamızı arkadaşlar şarjı dolduğunda çalıştırırken de size çekeceğiz. Evi nasıl süpürüyor, nasıl temizliyor sizinle paylaşacağız.
Evet. Şimdi programlamasını
Yuhu!
<laughs> Evet, biz çok merak ediyoruz.
yükleyelim. Programlarını yükleyelim.
Çok heyecanlıyız. Bütün evimizi süpürecek, temizleyecek.
Sen de konuşuyor mu? <laughs>
İki tane bizim yardımcımız oldu şimdi. Bir tane de zaten Dyson'ımız vardı. Bir tane daha oldu. 3 tane süpürge var şu an.
Ve hayır 4.
Robot saymıyoruz.
4 tane de robotu saymıyoruz.
Öbür robot saymıyoruz.
Buradakini sayıyoruz sadece. Şimdi arkadaşlar şarj ettikten sonra bakalım evimizi nasıl temizleyecek, nasıl silecek merakla bekliyoruz.
Bu arada
Siz de bekliyorsanız bizi takip edin, olur mu?
Evet.
arkadaşlar annelerinize yardım edin.
Tabii ki annelerinize yardım ederseniz
Ben her zaman yardım etmek için o yüzden bana süpürge aldılar.
Şimdi ben programlamak için çıkarıyorum.
anneleriniz çok mutlu olur.
Bak buradaki programlamasını yükleyeceğiz şimdi.
Tamam. Şimdi biz işimizi halledelim. Sonra yine geleceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdilik bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bye bye.